Baykar standındayız. Arkamızda Akıncı'nın simülasyonu var. Her sene mutat olarak yaptığımız bir challenge'ı bu sefer 3 arkadaş yapacağız. Hangimiz indirebilecek? Furkan, kendine güveniyor musun?
Tabii ki ben.
<laughs> Ya bırak.
Her sene indiriyorum.
Ensarcığım?
Ben de.
Siz zaten kazanacak olanı biliyorsunuz. Böyle her zamanki gibi iniş takımlarımızı da kapatıyoruz. Bir low pass yapacağım müsaadenizle.
Tabii tabii müsaade.
Sonrasında inişimizi gerçekleştireceğiz. Her festivalde kendimizi biraz daha Akıncı'yla özdeşleştiriyoruz. Bu kadar artistliğin üstüne bir de çakıyormuşum cihazı. Hadi bakalım. Low pass yapacağız şimdi. Yani alçak geçiş. Low pass yapacağım işte. Şöyle artistik bir hareketle yükselip gazımızı keselim, iniş takımımızı açalım. Nasıldı?
Dünden beri gördüğüm en iyi iniş.
Duydunuz mu? Duyun bunları. Hadi bakalım.
Çok daha iyisi birazdan.
Hadi bakalım.
Yok, benim hikayem şu. 2 sene önce İstanbul'daki Teknofest'te Bayraktar'ı denedim. Düştü. Geçen sene Taha ile Bakü'de Akıncı'yı denedik. Gene düşürdü. Tekrar düşecek gibi.
Güzel gidiyorsun Furkan.
Yalnız başarılı bir iniş yaparsam kocaman bir alkış istiyorum.
Tamam. Güzel gidiyorsun.
Bilgisayardan otomatik iniş yaptıramıyor muyuz?
Gayet güzel gidiyorsun. Ateş çıkmıştı, şimdi çıkmadı. Bravo. Bravo.
İnanamıyorum, hayır. <laughs>
Evet, sıra kimde? Ensar'da mı?
Oldu, başardım.
Bu görmüş olduğunuz ekipte tek hikayesi olmayan benim herhalde.
Daha kesin oldu değil mi? Oldu kesin.
Hadi bakalım.
Orta kravatta kaldı.
İndiremezsin.
Bu harbiden zormuş.
Ensar ne deniyordu?
Şu an kendi stilimi yaratmaya çalışıyorum.
Ensar, zoru deniyorsun şu anda.
Ben kolayla işimiz olmaz.
Vay. Hadi.
Sayılır ya bu.
Sayılır sayılır. Devam et, devam et, devam et.
Daha hala pistin var. Yavaş.
Hadi Beyza. Hızlı kaptan.
Beyza direkt.
Çok kötü ya. Beni rezil ettiniz.
Beyza hadi abim. Hadi abim. Hadi hadi hadi. Hafif sağa doğru.
Beyza istersen nikah salonuna iniş yap direkt sen. Boş ver pisti.
Gazı kes biraz.
Çok ani hareket. Çevir çevir çevir. Bravo. Tamam şimdi düzle.
Böyle iyi. Sağ, sağ sol yapmayalım.
Heh.
Sadece ileri geri yapmaya odaklanalım.
Biraz aşağıya, biraz aşağıya, biraz aşağıya, aşağı, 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 aşağı. Tamam, o şimdi yavaşlayacak.
Olacak, olacak, olacak.
Bravo.
Harika.
Hadi bir daha deniyoruz. Sol, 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 sol. Sağ. Aga be.
Alkış, alkış.
Bravo.
Bravo.
Bunu kimse başaramadı ama.
Evet.
Hadi.
İlk ben yaptım.
Şimdi ufak bir tarif istiyorum ben.
Sonra bana dön.
Tamamdır.
Arkadaşlar tüm engellemelere rağmen, <laughs> tamam, dikkatimi tüm dağıtmalarına rağmen 7. sırada gözüküyor. Ben az yaksın diye çok basmadım. Ekonomik kullanmaya çalıştım o yüzden. Yoksa bassam daha giderdi yani.
Ben ikna oldum.